Merhaba sevgili dostlar. Sizlerle bugün çok faydalı bulduğum bir teknikten bahsetmek istiyorum. Mindfulness tekniği, bilinçli farkındalık anlamına geliyor. Doktor Kabat-Zinn tarafından bilinçli farkındalık eğitimi üzerindeki çalışmalarına dayanıyor. Kabat-Zinn, Zen uygulamacısı Philip Copley ile tanıştığında Budist felsefesi ile yakınlaşmıştır. Bilinçli farkındalık ne demektir? Gün içerisinde bir sürü düşünceye maruz kalırız. Bu düşünceler bizde korku, kaygı, sevinç, sevgi gibi farklı duyguları yaşamamıza olanak sağlar. Mutluluk, sevinç, sevgi gibi duyguları yaşamak güzeldir. Ancak düşüncelerimiz olumsuz olduğunda korku, kaygı ve stres altında oluruz. Bu duygulardan kaçmak isteriz. Ancak biz kaçmak istedikçe daha fazla bu duyguların esiri oluruz. Bizi olumsuz etkileyen duygulardan kurtulmak mümkün müdür? Evet, kesinlikle mümkündür. Ancak mindfulness tekniğinde olduğu gibi bilinçli bir farkındalık geliştirmek gerekir. Bilinçli farkındalık hakkında biraz konuşalım. Bizler gün içerisinde konuşmadığımız zamanlarda ne düşünüyoruz? Önce ne düşündüğümüzü takip etmemiz önemlidir. Çünkü hayatımızı şekillendiren şey düşüncedir. Telefon icat edilmeden önce bir düşünceydi, değil mi? Hayatınızı sizin düşünceleriniz biçimlendirir, şekillendirir. Tam da bu yüzden benim zihnimden geçen her düşünce çok büyük bir öneme sahiptir. Ve bizler tekrarlar sayesinde öğrenir ve alışkanlık geliştiririz. Bilinçli bir şekilde tekrar etmezsek o bizim alışkanlığımız haline dönüşmez. O halde düşüncelerim hayatımı yaratıyor. Gün içinde ne düşündüğümü bilmem çok önemli, değil mi? Sabah gözlerimi her açtığımda bugün ne şahane bir gün desem ve bunu altmış gün tekrar etsem ne olurdu? Dene. Bir şey kaybetmeyeceksin. Ancak deneme süren bittiğinde bu tek bir cümlenin hayatını nasıl değiştirdiğine tanık olacaksın. Mindfulness tekniğine göre gün içerisinde birkaç kez de olsa dokunduğun şeyin farkına var. Örneğin kapıyı açıyorsun. O anda sadece kapıyı aç, farkına var kapıyı açtığının.
Gün içerisinde en az altı kez vücudunu gözlemle. Örneğin postürünü düzelt, dik dur. Gün içerisinde kendini ne kadar gözlemleyebilirsen o kadar farkındalık geliştirirsin. Bugün seninle çıkacağım yolculukta mindfulness meditasyonu yapacağız. Bu kısa ancak harika yolculuğa hazır mısın? O halde kendinle baş başa kal ve kulaklıklarını tak. Oturarak veya uzanarak bu yolculuğa katılabilirsin. Şimdi yumuşacık kapat gözlerini. Nefesini bir bardağa doldurur gibi aşağıdan yukarıya doğru alacaksın. Bunu gözünde canlandır. Derin, yumuşak bir nefes al, bir bardağı doldurur gibi. Karın bölgenden göğüs kafesine doğru şişir ve bırakıver hızlıca nefesini. Tüm yorgunluklar ve seni aşağıya çeken her şeyi bırak gitsin. Bu yolculukta hiçbirine ihtiyacımız yok kendimizden başka. Derin, yumuşak bir nefes daha al, bir bardağı doldurur gibi. Nefesini tam tepe noktandan bırakıver. Tüm vücudundan inerken nefesim tüm blokajlarımı çözerek aşağıya doğru iniyor. Rahatlıyor ve gevşiyorum. Bıraktığım her şeyi, tüm sorumluluklarımı yolculuk sonunda geri alabilirim. Ama şu an onlara ihtiyacım yok. Gevşiyorum ve bırakıyorum. Tekrar bir nefes daha alıyorum. Yumuşak, derin bir nefes. Ve tam kalbimin üzerinde bekletiyorum nefesimi. Ve nefesimi bırakırken kalbimden bir güneşin haresi gibi yayılıyor tüm vücuduma nefesim. Ve daha çok derinleşiyor ve gevşiyorum. Dikkatimi ayak parmaklarıma çeviriyorum. Ayak parmaklarımdaki hissi duyumu, ayaklarımın yerle temasına bakıyorum ve daha da derinleşiyorum. Bacaklarıma doğru yönlendiriyorum dikkatimi. Burada bacaklarımdaki hislere bakıyorum. Sadece bir gözlemci gibi sıcak mı, soğuk mu, karıncalanma var mı? Varsa var, yoksa yok. Yorum katmadan izliyorum. Daha yukarı kalçalarımın olduğu yere geliyorum ve yerle temasına, ağırlık hissine bakıyorum.
Gevşek mi yoksa sıkıyor muyum? Gözlemliyorum ve buradayım. Şimdi dikkatimi sadece sırt bölgeme çeviriyorum. Sırt bölgemi inceliyorum. Yerle temasına ya da yaslanıyorsam oradaki temasa ve ağırlığına bakıyorum. O temasın bıraktığı ağırlık hissine. İzliyorum. Bir gözlemciyim. Ve omuzlarıma, omuzlarım yukarıda mı, aşağıda mı, aşağı doğru bırakmış mıyım, yoksa yukarı mı doğru çekmişim? İzliyorum, bakıyorum. Kollarıma bakıyorum, gevşek mi? Ellerim nasıl? Yumruk halinde mi? Açmış mıyım? Gevşek mi? Soğuk bir hissiyat mı var? Sıcak bir hissiyat mı var? Ve dikkatimi tekrar boynuma alıp yukarıya doğru yönlendiriyorum, başıma doğru. Saçlarım uzun mu? Uzunsa saçlarımın şekli nasıl? Şu an nasıl görünüyor? Eğer bir tokam varsa bu bir sıkma hissi yaratıyor mu? Sadece izliyorum. Veya vücuduma dökülen saçlarım varsa temasına bakıyorum. Sonra şöyle genel bir göz atıyorum vücuduma. Tüm vücudumu, tüm bedenimi hissediyorum şu anda. Şimdi sizlerle hızlı gevşeme tekniği yapacağız. Sesimi lütfen takip edin. Hazır ol vaziyetine geçiyoruz. Ellerimiz ve ayaklarımız vücudumuza yapışık. Evet, komutlarımı takip ediyorsunuz. Derin bir nefes al. Ayak parmaklarını kas, baldırını, bacağını, kalçanı sık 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 sıkabildiğin kadar. Alt sırt, üst sırt, göbek, omuzlar, kollar sık sık sık. Avuçlarını iyice sık, kas, kas, kas ve nefesinle birlikte hepsini bırak, rahatla. Evet, tam bir gevşeme yaşadık. Sevgili dostlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Umarım önümüzdeki bir hafta farkındalıkla, bilinçli farkındalıkla dolu bir hafta olsun ve enerjimizle, bu güzel enerjimizle bu haftaya çok güzel başlayalım ve çok güzel gitsin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.